Başlatın. Evet arkadaşlar. Buyurun. Bu yıkanmış bir halı. Çoğu müşterimiz diyor ki halıyı yıkatıyorum. Kuruyor. Kuruduktan sonra üstüne su döküldüğü zaman sarı su geliyor diyor. Sarı su gelmesinin sebeplerini size söyleyeyim. Şimdi bu halı yıkanmış. Çoğu insan bu halıyı yıkayıp böyle sıktırma aşamasına geldiği zaman durulama yapmıyor yani. Aradaki fark da şu. Buyurun. Şimdi makinayı çalış, biz tazeye bakın önce. Makinayı adam çalıştırıyor. Yaklaş. Çalıştırıyor. Buyurun bakın. Bunun böyle suyunu sıktırıyor. Su bitti mi tamam diyor. Bakın şimdi. Bu halıyı iyi bakın. Beyaz bir halı. Şimdi halıyı sıktırıyor böyle. Suyu bitene kadar sıktırıyor. Ondan sonra alıyor, asıyor, kurutuyor. Tamam, halı temiz oluyor ama yarın bugün üstüne en ufak su damlasa sarı su kusuyor. Şimdi bunun farkını söyleyeceğim size. Bakın halıyı sıkıyor. Su bitmek üzere. Bakabilirsiniz. Şimdi bakın. Hani sözde su kalmadı ya halıda. Sözde su kalmıyor, doğru mu? Şimdi bakın taze bir temiz su vereceğim. Bir yandan sıktıracağım. Gelen suya bakın. Su beyazlayana kadar su veriyorum. Bak altından gelen su beyazlayana kadar su veriyorum. Açtım. Hem köpüğünü attırıyoruz, hem üstündeki kirli suyu attırıyoruz. Bakın. Bakın şimdi. Görüyor musunuz? Daha var mı sarı bir su? Köpük de bitiyor yavaş yavaş. Bizim işimiz su, mazot, deterjan. Başka bir fark yok. Ucuz yıkayanlar bu suyu buraya vermez. Niye vermez? Çünkü suyun tonu olmuş yirmi lira. Mazotun litresi olmuş yirmi iki lira. Kazaya kurban gidiyorduk az daha. Adam şimdi nasıl versin? on sekiz liradan halı yıkayacak, bir de durulama suyu yapacak. Öyle olur mu? Olmaz. Kaliteli para verecek, kaliteli halı yıkatacak. Bundan sonra adamı kötülemeyin. Kardeşim ben halı yıkattım, sarı su kustu. Adam sana parasına göre iş yapmış. Bakın geliyor mu daha su? Sarı su gelmiyor.
Evet, durulama suyunu vermesi bitti. Şimdi sıktırmaya bekliyoruz. Normalde çoğu insan bunu iki buçuk dakika çalıştırır. Biz aşağı yukarı beş altı dakika çalıştırıyoruz. Hem erken kuruyor fazla sıktırırsan, hem de yarın bugün üstüne su döküldüğü zaman geri kusma yapmıyor. Buyurun bakabilirsiniz. Aradaki fark bu yani. Normalde ben de ucuz yıkamış olsaydım şu an şu makineyi kurut kapatmak zorundaydım ama kapatmıyor. Niye? Kaliteli para alıyoruz, kaliteli hizmet veriyoruz. Her zaman şu düşüncedeyim. yüz tane halı yıkayacağına on tane halı yıka, temiz işçilik yap. Evet, bizleri izlediğiniz, bizleri dinlediğiniz için sizlere Samsun Esila Temizlik adına çok teşekkürlerimizi sunarız. Hayırlı günler dileriz.